İYİ Parti bünyesinde olup da özellikle kurucu unsurlar içerisinde bulunanlar H D P ile arasına mesafe koymayan Cumhuriyet Halk Partisi ile siyaset yapma hakları yok. Hakları yok. Çünkü onlar oraya taşıyan taşıyan güç ülkücü hareketin gücüdür. Oraya onlar öyle geldiler. Koray Aydın, Müsavat Dervişoğlu, Meral Akşener, bunlar ülkücü hareketin alın terleri üzerinde siyaset yapıp yükseldiler ve belli bir yere geldiler. Bunların özellikle P K K ile bütün Hristiyan aleminin vekalet savaşını yapan P K K ile arasına mesafe koymayan C H P ile birlikte olma hakları yok. Affedilemezler. Burada başça ben bizzatihi kendi adıma ve ülkücü hareket adına bunu söylüyorum. Yapamazlar. Mümkün değil. Göreceksiniz sonunda yolunu C H P ile ayıracak. Bu kesin hükümdür. Eğer aksini söyleyebiliyorlarsa hodri meydan çıkıp tartışalım. Hakları yok bir kere. Zerre-i miskal kadar, iğne deliği kadar hakları yok. Yani P K K ile işbirliği yapan C H P ile beraber siyaset yapma hakları yok. Yok kere yok. Olamaz. Toprağın altında dört bin tane şehit yapıyor. Ona nasıl hesap verecek? Böyle şey olmaz. Bizi